ne güzel vallahi. Hastane değil otel sanki. Tatildeymiş gibi. Zavallı yavrum. Anne böyle yaptığını görürlerse seni burada tutmaz eve yollarlar ona göre. Ne dedi doktor? Kaç günde taburcu ederlermiş. Bir şey söylemiyorlar. Doktor bu uzun zaman alabilir dedi. Özel hastane. Uzun kalacaksa para da yapmaz vallahi. Söz konusu olan menekşenin sağlığı, hayatı, mutluluğu. Halil Bey, buyurun kabul işlemlerinizi yapalım. <laughs> çocuğun yanında para lafı etme. Ne dedim ben ya? Çocuklar canlarıyla uğraşıyor. Bu da para para. <laughs> tamam ana tamam. Allah Allah. Sus sen de ağlama hadi. İyileşecek menekşe. <laughs> Şu namussuz bir yakalansaydı. Bir yakalansaydı. Baba. Sus şundan bahsetme kan beynime çıkıyor. Ölecek gibi oluyorum. <laughs> Kimin malını kime satıyor? Ben anlamam alırım tekneni geri. Ben de para saydım amirim. Bir dakika beyler amirimiz sizin şikayetiniz üzerine geldi. Tane tane anlatın şimdi. O adam bana musallat oldu. Geldi zorla bindi tekneye. Bir dakika bir dakika. Sen bu adamı daha önceden tanıyor musun? Evet. Bir kere iş istemişti benden. Karın topluna çalışırım demişti. Acıdım aldım. Meğer deniz tutanmış salağı ne bileyim. Başladı övürmeye. Ben de gerisin geri indirdim. Dün almış karısını çocuğunu, silah çekti. Aldı tekne elimden, götürüp buna satmış. Karısı bu mu? Bu. Sizi nerede buldular? Buraya geldi tekne. Çok acil paraya ihtiyacımız var. Ucuza vereceğiz dediler. Kaç lira anlaştınız? Üç bin. Ya o insan kaydını kuyduğunu istemez mi? Bu da uyanık ya. Ucuza kapatacağım diye. Ya ben insanlık için yardım ettim. Ne uyanık? Hadi oradan. Beyleri merkeze götürün. Niye? Soruşturma için gerekli. Orada da ifadeleriniz alınacak. Tövbe tövbe. Allah Kimseye acımayacaksın bu dünyada. Bela oldu başımıza be. Simit aldım. Meyve suyu falan. Şebnem kötü Mustafa. Yapma ya. Düşmedi mi ateşi hala? Yok. Sayıklıyordu demin. Salak eczacı ya. Bir de yeni ilacı veriyorum demişti. Para etmedi. Bir şeyler yesin de yine içirelim. Şebnem. Şebnem. Kalk kızım mama ya, hadi yavrum. Bak simit aldım. Üçgen peynirimiz de var. Hadi. Hadi tatlım. Yedi ilaç iç güzelim ha. İstemiyorum. Ama olmaz ki Şebnem. Dur ben ilacını içireyim. Hı hı. Aç ağzını. Hadi, Hadi aç, aç ağz. bakayım. Hop. Hop. Suyunu da iç. He. Hadi bakalım. Bir uğursuzun yüzünden düştüğümüz hallere bak. Uğursuz ben miyim Emine? Menekse. Onun yüzünden çocuğum sürünüyor buralarda böyle. Merak etme. O daha beter sürünüyor şimdi. Nasıl yani? Öyle işte. Sen Menekşe'yi öldürmedin mi? Öldürdüm dedin. Öldürdüm canım. Hem de gözüme katmadan. Sürünüyor dedin şimdi ama. Yalan mı söyledin Mustafa? Sürünüyor derken toprakta sürünüyor dedik biz kızım. A doyur karnımı. Emine alsana. Canım istemiyor. Belki sonra.